As long as it's with.
Evet abi, yavaş yavaş bitiriyoruz dedik ya, o da bu anlardan biri. Şöyle göstereyim. Büyü savunması becerisine karşı koyma zihinsel için. Abi farmlık. Şöyle bilgi. Bir de bir. Maşallah maşallah, nazar değmesin. Abi bunu da basayım ben, siktir olup gideyim. Aa, harbi lan. Nasıl oldu oğlum bu? Nice. Güzel. Yeriz yeriz. Tamam, şimdi iki simyamız hazır abi. Bir bu, iki bu. on numara beş yıldız. üç onda paramız kaldı. Allah bereket versin. Gelelim şamana. Malum Razador'a iki kişi girildiği için şamanı yavaş yavaş değil bayağı hızlı kasıyorduk. Nerede? yüz doksan üç X P gene. Lider artısı bitmiş. Hain köpke takmamış. Bakalım yirmi sekiz bin falan geliyor. Okey, fena değil. Nerede bizim adamlar? Biri şurada, biri de burada. Zaten yanımda da arkadaşın şamanı yatıyor. X P'miz elli sekiz. Hesap doksan sekiz level. Zaten bir şey yok. Hala aynı. Otomatik av aldık gene bildiğiniz gibi. Şöyle bunu koydum. Ne var abi? üç gün bir saat var. Bir de bundan var. Tamam ya. Okey yani, not bad. Şimdilik durum vaziyet bu şekilde. Evet agalar, show must go on. Şöyle en son kaldığımız yerden gene devam ediyoruz. Şunları bir vuralım. Maşallah yengeniz gene online. Aç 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 aç. Şöyle fullleyen yok. Şuraya gösterelim daha bizim için önemli olan bu. Malum. üç buçuk won'dan gidiyor. Sabahları daha ucuz ama geceleri gayet okey. Evet abi. Hadi bakalım. Oh maşallah. Gayet güzel, dediğim gibi yakmaya başlar diyecektim. Bu da o anlardan biri. Yani yarı yarıya hepsini geçirse bile makbul ya.
Şöyle geç. Hadi kral sen de geç, mevzuyu kapatalım. Şöyle alalım. Yakut bir yandı. İki yandı. Sıçışlarda mıyız? Yok değiliz. Sıçışlarda gidiyoruz. Yakınız. Artık gittik yani. Hadi bakalım. Tahmini dün on won, dün on won getirdi bize. Bugün ne kadar getirecek bir ona bakalım. İki hesap var zaten. yirmi sekiz hesap ediyor. Onlarla kor yapıyoruz. Ha gayret oğlum. Şunlar çok önemli değil de yani Grena yakabilir. Grena doksan beş M. Ama şey geçsin ya. Yeşimdir, Yakut'tur, Elmas'tır. Hani bunlardan kayıp yaşamak istemiyorum açıkçası. Çünkü minimum bir won. Elmaslar bir doksan beş, bir doksan, bir seksen. Değişiyor. Bunlar yetmişe de gidiyor. Sabahları yetmişe gidiyor. Sabahları kurmayın. Gece kurduğunuz zaman daha pahalı. Kesinlikle tavsiye ederim gece kurmanızı. Şöyle verelim. Tamam. Sen yandın zaten. Bu da bir won dokuz M falan bu arada. Şık şık şık. Vay. Vay anam babam hoş gelmişsin ya. Tık tık tık. Güzel. Çok güzel. Sen de geç. Tamam. Tık. Güzel. Tık. Neyse sağlık olsun. En azından altyapısı kaldı. Öyle düşünelim ya. Evet. Seni de açalım. Sen de geç. Güzel. Şimdi buradan hepsini yakmadan abi kendine gel. Kendine gel lütfen. Lütfen kendine gel. Alo. Ya sıçtığımızın resmi arkadaşlar. Ya o sayfa full yandıysa bugün bir bok kazanamayacağız. Belli oldu. Bu zaten Allah'a gitti. Şöyle geç. Güzel. Yakut geçti en azından. Tamam, minimum üç fonumuz var ya. Şunları da bir geçirelim. Güzel. Şöyle bir. Şöyle bir. Tamam. Bir elmas, bir yakut, bir yeşim, bir safir, bir grana, on x'imiz yok. Hepsinden birer tane var. Şimdi hemen diğer çara geçip geliyorum. Evet abi, şimdi Ninja'ya geçtik. Dık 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 gidelim bir.
yüzde otuz Happy Hour var bu arada. Ee, app kuponlarına gelmiyor ama kodla aldığınız takdirde geliyor. Haberiniz olsun. Almak isteyen arkadaşlar duyurulur. Şöyle girelim. Bunda daha az geliyor ya gözüme. Malum on çarı yapılıyor ya. Sen de gel. Bunun simya ne durumda? Şöyle tık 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 tık. P M'ye bakacağım ama P M'ye şimdi değil. Malum. Absürt mesajlar Vol iki. Şamanımız bizim ileride böyle olacak mı ya? Elindeki çok güzelmiş. Ha, anladım abi. Yakarak başladıysak. Güzel. Gayet güzel. Dedim ve yaktı bak, izle. Malımı tanıyorum artık. Hadi. Şöyle şunu da bastık. Bu da güzel. Abi Grena çok gelmesin dedik ya. Buram buram Grena kokar. Keşke hepsi Yakut çıksa. Herkesin hayali yani. Oo, bu da iyi. Şimdi bir tane neyse hepsini yapalım da ondan sonra bakalım değil mi ya? Bir ticaret verelim. Bunun zaten bir günü kaldı. Bir gün yirmi üç saat. iki gün diyelim. Tamam. Şunu at. Şunu at. Anladım abi. İyi, bir tane deneyebileceğiz. Bir tane de burada deneriz abi. İki de burada deneyeceğiz. Güzel. Güzel. Yandı bak. O geçti lan. Ama deneyemiyormuşuz ki zaten abi. Boşa heyecan yaptırdı. Hı, iyi güzel geçti. Sen de geç. Güzel. Tamam geç. Az siktir. Bir kapat aç lazım. Amca beli ağrıdı. Yapamadı yani. Uh, yoruldum anneciğim, yoruldum. Şöyle ticaret atalım. Ya kendi çarımdan kendi çarıma veriyorum. Bir sıkıntı olmaz herhalde de zaten videoda gözüküyor ya.
Şöyle ver. Şöyle geri al. Bakayım kayıtta mıyız? Kayıttayız. Güzel. iki elmas. bir doksan beş, bir doksan beş desen, e, iki won, iki won, dört won, on M diş üç yüz doksan. E burası da üç otuz. Bunlar da bir won. bir won. Bir, yani yetmiş beş M. İyi, fena değil. Biz bir pazar kuralım mı diyeceğim. Gerek yok ya. Akşam kuralım. Bu saatlerde çok ucuz oluyor. Bir de gelin birlikte şey yapalım. Ork dişimizi verelim. Bilgisayarda kastı malum, arkada çarlar açık. Abi yolun bu kadar uzak olması diyeceğim. Nerede yakın? En, en çok neresi yakın ki? Mavi bayrağınki ya ta uzakta. Sarınınki neredeydi? Onu hatırl-, Sarınınki bura. Kırmızınınki daha mı yakındı ya? Güzel. sekiz tane kaldı. on numara beş yıldız. Şimdi şamana geçelim. Şamanın level atlamış olması lazım. Hep beraber ona bakalım. Ben de şu P M'ye bakayım. Evet, geldik şamana. Şöyle bakalım. Bir kalk tosunum. Sen bir şunu şunu bir ye. Keyfine bak. Bak bak bak. Lider artılı takılı değil. X P'miz yedi. Demek ki level atladık. Level up doksan dokuz, hayırlı uğurlu olsun. Bunun kaç günü kaldı? iki gün dört saat. iki gün dört saatte biz yüzde yüz level atlayacağız abi. Ve bu orman sevdamız bitecek. Bir daha da buraya gelmeyi kolay kolay düşünmüyorum. Umarım Razador'da level atlıyordur. Bilgisi olan varsa yorumlarda bu arada yazarsa sevinirim. Ben hep şampiyon şamanla kestiğim için hani X P olarak bir fikrim yok.
Agalar, bir like atıp abone olursanız iftardan sonra gerçekten iyi gider.